Hocam mümin de kafir de izzet sayesinde korunur dedi.
Evet.
Yani her iki cihetten.
Tamam, o iz.
Buradaki mümine yüklediği anlam inanan.
Evet. Kafire de inanan anlamını yükledi işte. O da kendi davasına inanıyor.
Evet.
Batıla inanıyor.
Yani buradaki kafirdeki izzet ve mümindeki izzet ve bu sayede nasıl korunurlar? Onu biraz.
Allah'ın izzetinin izafi olarak kulda zuhur etmesi işte. Kafir de izzet sayesinde korunuyor. Çünkü davasına inanmış.
Evet.
Bir izzeti var. Ama asli izzet Allah'a ait. Burada varlık üzerinde açığa çıkan yansıma izzetten kastediyoruz.
Oradaki inandığı, hani kafirin üzerindeki sahip olduğu inancın temelinde izzet var o zaman.
İzafeten. İnanması. Evet, tabii. Aynen. O inancı, batıla inanmasının temelinde izzet var. O izzetten dolayı o inanç açığa çıkıyor.
İzzet de Allah'a döner yani. Her ikisinde.
Tabii. Tabii o da Allah'a dönüyor işte. O izzetten dolayı da kafir de korunmuş oluyor. İbn Arabi'nin verdiğimiz örnekte verdiğimiz gibi iki kafir ordusuyla Müslüman ordusu karşı karşıya geldiğinde kafir ordusunun muzaffer olmasını anlattık ya işte o da neden? İzzetten dolayı. Allah'ın izzeti onların üzerinde açığa çıktığı için batıla inandılar, davalarına inandılar. Biz başaracağız dediler. Muhakkak başaracağız dediler.
Daha fazla inandılar.
Evet, Allah da onlara yardım etti. İşte o izzetten dolayı. Bu izzet, yani bütün bu varlık Allah'ın halk ettiği varlık değil mi? Bu izzet Müslümanda, müminde açığa çıkıyor. Orada da açığa çıkacak. O da Allah'ın varlığı değil mi?
Eyvallah. Yani ne güzel anlatıyor orada kafirdeki izzeti ya.
Olaya böyle bakalım. Evet, kafirdeki izzeti de anlatıyor işte. Onda da açığa çıkacak. O da Allah'ın varlığı. Onu da Allah yarattı. Onu başka biri mi yarattı haşa?
Daha neler açığa çıkıyordur kafirde hocam. <laughs> Yani.
Tabii neler açığa çıkıyor. Çünkü sünnetullah kanunu gereği çıkar. Çıkacak. O izzetiyle elde ettiği, işte onun elde ettiği şeylere de mesela olağanüstülüklere ne diyoruz biz? Bazı olağanüstülükler istidraç diyoruz mesela. O ruhunun hakikatinin izzetinden dolayı elde ettiği olağanüstülükler vardır gayrimüslimin. Havada uçar, suda yürür. Evliyada keramet diyoruz. Onlarda açığa çıktığı zaman aynı şeyler istidraç diyoruz.
Nirvana diyor onların üst seviyesi.
Evet. Onların açığa çıkışına, yani onlar da nefis terbiyesi tezkiyesiyle yemeden içmeden uzak durarak, hayvansal gıdalar yemeyerek ne yaparlar? Bu istidraç denilen, evliyamızda gözüken keramet denilen hallere vakıf olabilirler. Sudur edebilir, açığa çıkabilir. Ama bunlarınki istidraç. Yani haktan hak onaylı değil. Allahu Teala'nın rızası olan şey değil. Bu taraftaki keramet dediğimiz Evliya Allah'tan açığa çıkan ise Allahu Teala'nın onayı, rızası olan şey oluyor.
Aradaki tek fark bu.
Evet. İşte İbn Arabi Hazretleri diyor ki bu yolla bir takım olağanüstülükleri elde etmiş kişilere işte o gün diyor hesap günü görürsünüz. Bindiğin, toz duman dağıldığında görürsünüz. Bindiğiniz at mıdır, eşek midir?
Bu ifadeyi kullanıyor. O zaman görecekler diyor. Bindiğiniz at mıdır, eşek midir? Toz duman dağıldığında. Ne zaman dağılacak toz duman? İşte o hesap günü. Ahirette. Evet.